Ekonomik Analiz.
İyi günler sevgili dinleyiciler. T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu'na hoş geldiniz. Yeni bir ekonomik analiz programı ile daha birlikteyiz. Ben programı hazırlayan Ercan Baysal, kumanda masasında bize arkadaşımız Baykal Alavant yardımcı olacak. Ekonomik analiz program yapımcımız Ayşe Yürür. Sevgili dinleyiciler, ekonomik analizde bu hafta Türk sanayisindeki gelişmeleri, kauçuk sektörünü, teknolojiyi konuşacağız. Her türlü soru, görüş ve önerileriniz için telefon numaralarımız sıfır sıfır doksan üç yüz on iki dört yüz altmış üç otuz dört on dokuz, sıfır sıfır doksan üç yüz on iki dört yüz altmış üç otuz dört yirmi bir. Bu hafta ekonomik analiz program konuğumuz OSTİM Kauçuk Teknolojileri Kümelenme Koordinatörü Doktor Kayhan Olanca. Kayhan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Kayhan Bey, Türk sanayisi çok farklı alanlarda e, gelişen bir e, yapıya sahip. Şimdi OSTİM tabii ki Türkiye'de önemli, belki de en önemli, yani ilk üçe girebilecek organize sanayi bölgelerinden e, bir tanesi. Ciddi manada katma değer üreten bir yer. Siz de kauçuk teknolojileri kümelenmesiyle birlikte e, sanayiye, Türk sanayisine önemli kazançlar sağlıyorsunuz. Öncelikli olarak sizden kısa bir e, Türk sanayisini bir resmetmenizi isteyeceğim. Devamında da art, asıl konumuz olan kauçuğu konuşacağız. Türkiye'nin bu alandaki potansiyelini, ihracatı, ithalatı, neler yapabileceğini, Türk firmalarının atılımlarını değerlendireceğiz. Ama siz işte sizin gözünüze Türk sanayisindeki gelişmeler hangi aşamada?
Evet. Öncelikle teşekkür ederim bizi bugün burada kabul ettiğiniz için. Biz mesleğimiz gereği daha önceki çalışmalarımızda, daha önce iş yaptığımız kuruluşlarda yaptığımız yurt dışı gezilerinde e, gördüğümüz e, diğer ülkelerde yapılan gelişmeleri incelediğimizde Türkiye'nin sanayileşme yolunda çok önemli yollar kat ettiğini fark ediyoruz. Bunu özellikle yurt dışına gittiğinizde fark ediyorsunuz. Avrupa ülkelerinden bahsetmiyorum ama diğer ülkelere e, ihracatı bizden fazla olan ülkelerde bile sanayinin bizim ülkemiz kadar gelişmediğini görüyoruz. Dolayısıyla bu yolda önemli çaba var. Bu çabalara destek olarak da OSTİM Organize Sanayi Bölgesi üyelerinin ve üyelerinin dışında Ankara'daki sanayinin gelişmesi için bir takım çalışmalar yapıyor. Bu çalışmaları kümelenme adı altında toplamış. İşte bu kümelenme yurt dışında cluster dediğimiz e, sektörel kalkınma programları şeklinde oluşuyor. E, Biz de kauçuk teknolojileri kümelenmesi olarak üyelerimizin sadece OSTİM'de değil, diğer organize sanayilerinden gelen, Ankara'nın diğer e, bölgelerinden, hatta yakın zamanda diğer şehirlerden de üye kabul eden bir kümeyiz. Üyelerimizin sanayiye daha faydalı olması, Türk ekonomisine daha faydalı olması için bir takım çalışmalar yürütüyoruz.
Peki yani kauçuk sektörü belki çok e, hani bilinmeyen, dinleyicilerimizin de çok belki hani çok sık kullandığı ama hani isim olarak belki yabancı oldukları bir alan kauçuk sektörü. Hani nedir? Hani bunun önemi, Türkiye'de ne zaman başlamıştır? İşte dünya piyasasına baktığımızda Türkiye'nin yeri nedir? OSTİM burada neler yapıyor bu sektöre yönelik?
Ee, aslında kauçuğu şöyle tanımlayabiliriz. Kauçuk sanayinin gizli kahramanıdır. Yani hayatımızın aslında her yerinde kauçuk var. Ama biz bunu çok da fark etmiyoruz. Nerede var kauçuk? Ameliyat olduğumuz eldivenlerden, otomobilimizin lastiğine, evimizdeki contaya, e, camımızdaki fitillere, ayakkabımızın tabanına, yani aklınıza gelebilecek her yerde bize konfor sağlayan, bize emniyet sağlayan her noktada kauçuğu görebiliyoruz. İsterseniz kauçuğun tarihçesinden kısaca bahsedelim.
Tabii ki, tabii ki.
Kauçuk <clears throat> kelime anlamı olarak ağlayan ağaç anlamına geliyor. İlk defa Güney Amerika'da bulunuyor. Ee, kaşifler Kristof Kolomb Amerika'ya ilk gittiği zaman e, yerlilerin e, top bir çeşit, bir çeşit topla oynadıklarını görüyorlar. Bunu bazı e, tarihsel kaynaklarda bir ibadet şekli olarak da e, tanımlandığı görülüyor. E, kullanımı çok yaygın değil. E, kauçuk Hevea Brasilia denen bir ağacın öz suyundan çıkan sütün e, kurutulmasıyla elde ediliyor. Daha sonra buna bir takım kimyasal işlemler yapılması gerekiyor. İlk e, kauçuk çıktığı zaman bin dört yüzlerde, daha doğrusu batılı toplum tarafından keşfedildiğinde çok işe yaramadığı görünüyor. Çünkü bu soğukta kuruyor, sıcakta eriyor. Bununla ilgili çalışmalar bin sekiz yüzlere hareketlenmeye başlıyor. bin sekiz yüzlerde öncelikle bu kauçuk maddesi e, keten kumaşlar arasına sarılıyor. Bir yağ, su sızdırmazlığı sağlayan bir kumaş elde ediliyor. Sonrasında e, Charles Goodyear adında bir araştırmacı bin sekiz yüz kırk yılında bir kaza sonucu kauçuğun bugünkü kullanılan şekline gelmesine yol açıyor. Bu işleme de vulkanizasyon deniyor. Yani kauçuk ham maddesi kükürtle işlendikten sonra e, bir ısıtılma işleminden geçiyor. Bu ısıtılma işleminden sonra bugün bildiğimiz kauçuk, sanayide kullanılan kauçuk haline geliyor. Bundan sonra zaten kauçuğun e, işlemesi, hayatımıza girişi çok önem kazanmaya başlıyor. Ve Brezilya ekonomisine çok ciddi faydalar sağlıyor. Çünkü bunun ana vatanı Brezilya. Devamında e, İngiltere özellikle Brezilya'nın bu pazar hakimi olmasından rahatsızlık duyuyor. E, iki bin tane, iki bin kadar tohumu e, kendi idaresi altındaki sömürge ülkeleri olan Malezya başta olmak üzere Uzak Doğu Asya'ya taşıyor. Çünkü bu tropik bir bitki. Önce fideler İngiltere'de, e, tohumlar fide haline getiriyor İngiltere'de. Daha sonra e, Malezya ve diğer Uzak Doğu Asya ülkelerinde yerleştiriliyor ve o bölgenin e, kalkınmasında, dünyadaki kauçuğun gelişmesinde çok önemli bir yer edinmeye başlıyor. Öyle ki bugün kauçuğun ana vatanı olan Brezilya üretimde ilk beşte yer almıyor. Şu anda üretimin en yoğun olduğu yerler Tayland mesela. yüzde otuz altı buçuğu dünyadaki kauçuğun Tayland'dan üretiliyor. Bu bahsettiklerimizin hepsi doğal kauçuk. Daha sonra yüzde yirmi dokuz Endonezya, yüzde on Malezya, yüzde dokuz Hindistan ve yüzde sekiz buçuk Vietnam'da üretiliyor. Biz kauçuk teknolojileri kümelenmesi olarak yakın zamanda Tayland ve Vietnam'a bir gezi düzenledik. Ee, ilerleyen dönemde bundan da bahsedelim. Ee, bu ülkelerdeki e, bizim e, en büyük sıkıntımız kauçuk ham maddesini
Türkiye'de yetişmediğini biliyor.
Türkiye'de yetişmiyor. Aslında bir ihtimalimiz var. Onunla ilgili de çalışmalarımız var. Dilerseniz ondan da bahsedebilirim.
Tabii ki. İsterseniz ondan bahsedelim.
Bahset.
Sonra dış ticarete geçelim.
Peki. Ee, şimdi geleneksel kauçuk üretimi, doğal kauçuk üretimi Hevea Brasilia ağacı denilen bir ağaçtan üretiliyor. Bu ağaç tropik bölgelerde yetişen, yaklaşık yirmi metre boya ulaşabilen, dolayısıyla serada üretimi olamayacak, çok geniş alanlar kapsayan ormanlardan yetiştiriliyor. Bununla ilgili çeşitli araştırmalar yapılıyor. Buna alternatif ürün ne bulabiliriz diye. Bir iki tane bitki var bununla ilgili. Bir Kanada sakızı denen bir ağaç var. Hindiba otu şeklinde bundan üretilebiliyor. Ama bunun maliyeti ve üretim e, bugünkü şartlarda ekonomik değil. <clears throat> Bir başka çalışma var. Bu da guayul denen bir bitki. Meksika çöllerinden yetişen e, bir bitkiden kauçuk elde edilmesine yönelik bir takım çalışmalar var. Özellikle Amerika'da ve <clears throat> Avrupa'da bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Biz de bununla ilgili olarak Fransa'daki CIRAD Araştırma Enstitüsü ile bir çalışma yürütüyoruz. Çünkü bu bitki Akdeniz ikliminde yetişebiliyor. Bu bitkinin Türkiye'de yetiştirilmesiyle ilgili Fransızlarla beraber bir çalışmamız var. Bu çalışma eğer olumlu neticelenirse veya ham madde temininde önümüzdeki dönemde bir sıkıntı yaşanırsa bu bitkiyi alternatif olarak ülkemizde üretebiliriz.
Başladı mı çalışmalar, hangi aşamada şu an?
Çalışmalar bu sene e, ilk ekimi yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki günlerde.
Bu e, sonuçları şu anda Fransa'dan bir takım beklediğimiz veriler var. Bu ürün ne kadar e, yetişiyor? Metrekare başı, dönüm başına ne kadar ürün alabiliyoruz? Bunları gördükten sonra e, çalışmalarımız başlayacak.
Bu tabii ki hani çalışmaların başlaması, eğer üretim yapılabilirse hani baktığımızda biz ciddi manada hani bu sektörde hani belki totalde en büyük e, payı işte lastik, e, hani araba lastikleri ya da ayakkabı sektörde en önemli ağırlığa sahip, ciddi manada biz ithal ediyoruz bu ürünü. Doğru mudur? Yani eğer işte milyarlarca dolarlık işte e, dövizin e, birikimin eğer üretim yapılabilirse tabii ki tam olarak yurt içinde kalması anlamına mı geliyor bu?
Doğrudur. Bizim e, iki nokta altı milyar yıllık ithalatımız var.
Milyar dolar.
Milyar dolar kauçuk içi sadece. iki milyar dört milyar dolar da bizim ithalatımız, ihracatımız var.
iki nokta dört milyar dolar da ihracatımız var.
İhracatımız var. Bu bilinen bir, bil-, bilebildiğimiz kadarıyla. Çünkü kauçuk bir ara üründür. Bir iş makinesi, bir otomobil ihraç edildiği zaman otomobil ihraç edilir. Kauçuk ihraç edilmez. Dolayısıyla otomobilin ve makinelerin, lastiklerin gittiği zaman bunlar kayıt altında değildir.
Lastikler var.
Dolayısıyla biz e, yaklaşık beş milyar dolarlık bir e, volümden bahsediyoruz ve katma değeri çok yüksektir. Ülkemiz de bu açıdan çok iyidir. Hatta hiçbir sektör yoktur ki Türkiye'de ham madde olarak yüzde yüz yurt dışına bağımlı olsun ve bu kadar ihracat yapsın.
Peki yani biz tabii ki şu var. Türkiye'de bu işin teknolojisi mi daha fazla gelişmiş ki hani biz bu, çünkü dünyadaki e, sizden hani yerimizi de sormak istiyorum. Biz neredeyiz bu işte kauçuk sektöründe? Anladığım kadarıyla hani biz teknolojik olarak, sanayileşme olarak ya da e, bilgi birikimi olarak dünyada birçok ülkeden iyiyiz ki hani ithal ettiğimiz ham maddeden en az iki katına yakınını ihraç eder pozisyondayız.
Doğru, e, biz e, iki türlü ihraç ediyoruz. Bir, e, özellikle otomotiv fabrikalarının etrafında oluşan bir kauçuk sektörü var. Bunlar e, bu fa-, e, fabrikaların da katkısıyla teknolojilerini belli bir noktaya getirebiliyorlar. Bir de özellikle Ankara'daki iş ve inşaat makinelerine, savunma sanayine hizmet eden firmalar var ki bunlar da iş yapabilme, işlerini e, kolay geliştirebilme yeteneğine sahip firmalar. Bunlar genelde e, usta çırak ilişkisiyle oluşmuş ama şu anda belli bir noktaya gelmiş. Şu anda sadece bizim küme üyelerimizin yurt dışında altmıştan fazla ülkeye ihracatları var.
İş yapabilme yetenekleri ve yeni şartlara kolay uyum sağlayabilme yetenekleri var üyelerimizin.
Bu biraz Türk ihracatçısının kabiliyetlerinden bir tanesi belki. Yani çok hızlı hareket edebiliyor.
Kesinlikle.
Bir pazarda sorun yaşadığında bir başka bir pazarla bunu ikame edebiliyor. O açıdan yani Türk firmalarının hakkını teslim etmek lazım.
Kesinlikle.
Peki biz hani tamam burada üretmeyi planlıyoruz. Çok önemli bir şey. Ama tabii ki bu belki burada hani üretimi çok düşük volümlü kalacak. Ee, uzun vadeli bir yatırım. Siz yurt dışına çıkıyorsunuz anladığım kadarıyla, belki ortaklıkları görüşüyorsunuz, işte ortak üretimi görüşüyorsunuz. Yani Türkiye'deki teknolojinin bilgi birikiminin oraya taşınmasını e, konuşuyorsunuz. Buradaki stratejiniz nedir? Neler yapıyorsunuz?
Biz şimdi OSTİM Kauçuk Teknolojileri Kümelenmesi olarak e, kendi yurt içinde bir takım faaliyetlerimiz var. Bunun dışında yurt dışında da bir takım ortaklıklarımız var. Bunlar yeni yeni oluşmaya başladı. Bu çerçevede biz Avrupa'daki kauçuk kümelerini bir araya getirdik. E, şu anda beş ülkeyle beraber bir e, birlik oluşturduk. Avrupa Kauçuk Kümeleri İnisiyatifi olarak çevirebiliriz bunu. Bu ne işe yarayacak? Avrupa Birliği bir takım düzenlemeler yaptığı zaman, kauçukla ilgili herhangi bir sektörle ilgili düzenlemeler yaptığı zaman bir birliği muhatap olarak gör, karşısında görmek istiyor. Kauçukla ilgili böyle bir birlik yok. Otomobil lastikleriyle ilgili var ve çok kuvvetliler. Onların sözü geçiyor ama fabrikasyon kauçukla ilgili bir birlik yok. Biz şimdi Belçika, Fransa, İspanya, İtalyanlar girmek için hazırlık yapıyorlar bu birliğe ve, ve biz Türkiye olarak e, bu birliğin kurucu üyesiyiz. Şimdi yeni üyelerin kabulüyle ilgili bir takım çalışmalar yapıyoruz. Belli bir sayıya ulaştığımız zaman da Avrupa Birliği'ne gideceğiz. Diyeceğiz ki biz buyuz. Bize bu konuda bir sekreterya verin, bir e, yer verin ve yapacağınız kauçukla ilgili her türlü düzenlemeyi önce bize sorun. Bu zaten Avrupa Birliği'nin istediği bir şey. E, peki bundan biz direkt olarak ne fayda sağlayacağız? Düzenlemelerin içerisinde olacağız ama bir taraftan da biz önümüzdeki günlerde bir toplantı yapmayı planlıyoruz. Geçen ay bir toplantı yaptık. E, bu kümedeki paydaşlarımızla beraber. Önümüzdeki ay da yine bir toplantı gerçekleştireceğiz. Bu toplantıda bizim bütün küme üyelerimizin ürünleri ve yeteneklerini bir matrikse koyacağız. Karşı taraf da yine aynı şekilde bir matrikse koyacağız. Ondan sonra beraber nasıl iş yapabiliriz? Beraber hangi noktalarda çalışabiliriz? Oradaki üretimi buraya kaydırabilir miyiz? Avrupalı pek çok firma üretimlerini Çin'e kaydırmış durumdalar. Ama kalite konusunda şüpheleri var. Biz kalite olarak Çin'den çok daha iyiyiz.
Çin'e yapacakları o yatırımın Türkiye'ye çekilmesi, beraber ortak iş yapabilmemiz ve oradaki Ar-Ge faaliyetlerinin sonuçlarını ülkemize getirebilmek açısından bir takım hedeflerimiz var. Bu hedeflere de ulaşmamıza çok az bir süre kaldı.
Peki yani bu Avrupa'ya özellikle hani ortak üretimi de düşünüyor musunuz? Yani Çin, Vietnam, işte Tayland, Endonezya, Malezya'dan bahsettiniz mesela.
Ortak üretim. Evet.
Hani oralardaki işbirliğinin geliştirilmesinin farklı faydaları da olacaktır.
Çin'i dışarıya alırsak diğer ülkelerin e, Malezya, Vietnam, e, Tayland gibi ülke. Tayland biraz daha gelişmiş bu bakımda. Özellikle Malezya ve e, Vietnam Avrupa pazarında zayıflar. Biz de Avrupa pazarında iyiyiz. Biz iyi yönlerimizi onlara tanıtma fırsatı bulduk. Oradaki en büyük kauçuk birlikleri, dünya piyasasına yön veren firma birliklerle görüştük. Onların üretimlerini Türkiye'de yapmak, bir kısmını Avrupa'ya buradan açılmak veya onların ürünlerini Türkiye üzerinden Avrupa'ya pazarlamakla ilgili bir takım çabalarımız devam ediyor. Bu konuda da oldukça yol almış durumdayız.
Mesela bir takvim verebilir misiniz ya da hani bu bizim firmalarımıza ekstra hani hangi avantajları sağlayacak?
Bu e, yavaş ilerleyen bir süreç maalesef. Çünkü e, dünyada pek çok ülke yatırımlar konusunda çok büyük teşvikler veriyor. Biz Türkiye olarak bu konuda biraz yavaş gidiyoruz. Yatırımcılara teşvik sağlama konusunda. Bu yüzden bir takvim vermek zor ama e, önümüzdeki birkaç sene içerisinde biz uluslararası yatırımcıları, kauçukla ilgili yatırımcıları ülkemizde göreceğimize inanıyoruz.
Peki e, sen biraz önce siz de kısaca değindiniz. Yani sektör olarak, işte teknolojik olarak, kauçuk olarak yani ciddi manada gelinen nokta ortada.
Evet.
Yani nelere gelindi, işte yani yüzde yüz ithalata bağımlı olduğunuz bir üründe hani dünyayı çekip çeviriyorsunuz bir anlamda. Avrupa Birliği'nde bu işin e, organizasyonunu kurmaya çalışıyorsunuz. İşte bu işin üretimin olduğu yerlerde pazarları da aktif olarak rol alıp Avrupa ile buluşturma. Türkiye anladığım kadarıyla bu işin hani merkezine bir şekilde yerleşmiş görünüyor. Siz bu daha fazla büyümek için, daha fazla üretim için, daha fazla ihracat için yapmak için hani neler yapıyorsunuz ya da hükümetle görüşüyor musunuz? Talepleriniz nelerdir? Çünkü sektörün de büyümesi gerekiyor.
Evet.
Neler talep ediyorsunuz hükümetten?
Biz şimdi küme olarak e, kuruluş amaçlarımız var. Bu kuruluş amaçlarından bir tanesi e, ortak ham madde temin etmek. Ortak, ucuz ve kaliteli ham maddeyi temin etmek. Bu bizim için çok önemli. Çünkü kaliteli ham madde elinizde yoksa kaliteli ürün yapmanız mümkün değil. Kalitesiz ürünle de Avrupa ve Batı piyasasına açılmanız maalesef mümkün değil. Dolayısıyla biz küme olarak öncelikle ham madde temini konusunda bir takım çalışmalarımız var. E, hedefimiz bahsettiğiniz gibi Doğu ile Batı arasında kauçuk konusunda bir köprü olmak. E, ham maddeyi Olduktan sonra kullandığımız cihazların da ileri teknoloji olması lazım. Bizim üyelerimiz geleneksel yöntemlerle üretim yaparlarken birkaç sene öncesine kadar şu anda son model teknolojiyi kullanabilen üyelerimiz var. Artık çok daha iyi ürünler tasarlayabiliyoruz. Daha iyi sonuçlar alabiliyoruz. Bizim inancımız ileri teknolojiyi kullanmadan, teknolojiye yatırım yapmadan dünya piyasasında söz sahibi olamazsınız. Bunun için üyelerimize, üyelerimize bir takım çalışmalarımız var. Devletten ne bekliyoruz? Devletten hepimizin beklentisi çok fazla. Ee, ama Ekonomi Bakanlığı, özellikle Ekonomi Bakanlığı, Ankara Kalkınma Ajansı bizi pek çok çalışmada oldukça iyi destekliyorlar. Ekonomi Bakanlığı'nda bir URGE projemiz var. Ee, bu Kasım ayında sona erecek. üç senelik bir projeydi. Yaptığımız önemli çalışmalarda Ekonomi Bakanlığı bizi yüzde yetmiş beş oranında desteklemektedir. Daha fazlasını da bekliyoruz. Daha başka konularda da bize destek olmasını istiyoruz. Özellikle üretime, üretim kalitesini sağlayacak ham mad-, e, makinelerin temininde, kaliteli ham maddenin temininde de devletin bize yardımcı olmasını istiyoruz. Ee, Ankara Kalkınma Ajansı'yla geri dönüşüm konusunda bir ön çalışmamız var. Ee, geri dönüşüm bizim için çok önemli. Çünkü kauçuk tehlikeli atık olarak geçiyor. Ee, bu atığı, kauçuk artık atıklarını bertaraf etmek için de üyelerimiz bir para harcıyor. Hem kauçuğumuzu kaybediyoruz hem de bunu kaybetmek için para harcıyoruz. Şimdi önümüzde bir çalışmamız var. Bir geri dönüşüm tesisi kurmak yönünde. Bununla ilgili araştırmalarımızı yapıyoruz. Geri dönüşüm tesisi kurduğumuzda atık olarak gönderdiğimiz kauçuklar üretimde kullanılabilecek hale geliyor. Harcı alem ürünlerde. Ee, bunun yanında dışarıdan da başka atıkları da, ülkemiz içinde oluşan atıkları da değerlendirme. Özellikle tüm ülkelerin başına dert olan ömrünü tamamlamış lastiklerin bertarafı konusunda e, ekonomiye ciddi katkılarımız olacağını düşünüyoruz. Bir taraftan da üyelerimiz bunları bertaraf etmek için para ödemek zorunda kalmayacaklar.
Şimdi mesela bu ömrünü tamamlamış lastikler şu an ne yapıyor?
Şu an e, geri dönüşümüyle ilgili bir takım çalışmalar var. E, bunlar ya kıyma cihazlarda kıyılıyor, e, zemin kaplamasında kullanılabiliyor. Ya e,
Ki-, kireç ocaklarında mı yakılıyordu öyle?
çimento ocaklarında yakılıyor. Yüksek ısıda yaktığınız zaman bertarafı e, sağlanıyor ama ekonomiye doğrudan bir katkısı olmuyor. Bizim hedefimiz bunların yakılması yerine tekrar kullanılabilir hale gelmesi.
Peki çalışma hangi aşamada?
Şu anda fizibilitesini yapıyoruz. Ee, sanırım iki bin on altı, iki bin on altının sonunda biz e, tesisimizin temellerini atmış olacağız.
Nereye kuracaksınız tesisi?
Tesisimiz muhtemelen Ankara'da olacak.
Ya bu, bu şu mu olacak? Mesela Türkiye'nin herhangi bir yerinde, yani çünkü bakıyorum Türkiye'de yirmi milyona yirmi milyon taşıt var. Doğru mudur? Yani ne kadarlık işte lastik kullanıldığını bilmiyorum ama hani yirmi çarpı işte sekiz de diyebilirsiniz.
Doğru.
yirmi çarpı dört de diyebilirsiniz. Bu milyonlarca lastik demek. Milyonlarca lastik atığı demek. Ki yani rakamsal bilmiyorum şey verebilir misiniz de yani siz bunların yeniden e, şey siz ekonomiye kazandırılmasını.
Ekonomiye kazandırılabilir hale gelmesi için bir çalışma yapıyoruz.
Peki bunun için büyük volümlü bir yatırım gerektirmez mi?
Büyük volümlü bir yatırım gerektirir. Bunun finansmanı ile ilgili de değişik Türkiye'den ve uluslararası kuruluşlardan destek taleplerimiz olacak. Öncelikle fizibilitemizi bitireceğiz. Ondan sonra diğer konuya geçeceğiz.
Bunu OSTİM olarak mı yapacaksınız?
Bunun OSTİM Kauçuk Teknolojileri kümelenmesi olacak yapacağız ama bizim her türlü çalışmamızda OSTİM bizim bir numaralı destekçimizdir.
Ya bu, peki kafanızda bir rakam var mı? Mesela şu kadar yatırım yapılır, bu kadar e, şey kauçuğu hani tekrar sisteme entegre edebiliriz ya. Çünkü şu da olacak. Eğer biz iki nokta altı milyar dolarlık değil de atıyorum bu sistem devreye girdiğinde işte iki nokta iki milyar dolarlık bir e, ithalat yapacağız.
Belki o kadar olmayacak ama bizim e, e, kabaca yaptığımız hesaplarda üç milyon lira civarında bir ilk etapta yatırım gerekiyor. Bunu karşılamak için de öncelikle bir iktisadi teşebbüs kurmamız gerekecek. Küme üyeleri arasında. Ee, daha sonra çeşitli desteklere başvurabilmek için, bankalardan kredi alabilmek için de önümüzün aç- açılması gerekiyor.
Bunu yerli yabancı ortaklıklarla yapacaksınız değil mi?
Bunu yerli ortaklarla yapacağız.
Sen hani Türkiye'de bu işi yapan e, yerli o, e, işte atıyorum e, işte araba lastiği üreten firmalar da var. Bilmiyorum onlarla mı görüşüyorsunuz da
Onlarla henüz görüşmüyoruz ama bununla ilgili bir takım kanuni düzenlemeler de yapılması gerekiyor. Yani bu lastiklerin bir an evvel bertaraf edilmesi, belli bir oranı zaten zorunluluk var lastik fabrikaları için. Ürettikleri her lastiğin yüzde e, tam rakamı net bilmemekle beraber yüzde bir kısmını e, bertaraf etmelerini belgelemeleri gerekiyor. Bunun için de işte last, Laster var, lastik Lastikçiler Derneği.
Ciler Derneği.
O dernek vasıtasıyla bu işi yürütmeye çalışıyorlar. Biz e, bu işi daha bilimsel yollarla, birkaç tane formül var. İşte bir e, karbondioksit e, bombardımanı diyelim. Bu şekilde kauçuk bağlarını bozarak kauçuğu yeniden kullanılabilir hale getiren veya bir takım kimyasal yollar var. Bir de mekanik yollar var. Biz hepsini birden bir çatı altında buluşturup bu lastiklerin ve kauçuk çapaklarını e, yeniden ekonomiye sağ, katılmasını sağlayacağız.
Dönüşümde bir sıkıntı olmaz değil mi? Sonrasında hani dönüştüğünde kendi ana ham maddesinden bir şey kaybetmiyor.
Kaybetmez. Şöyle kaybetmez. yüzde seksen oranında performansını sağlıyor bizim yaptığımız çalışmalarda. Ee,
Evet, yüzde seksen performans sağlıyorsa bu da önemli bir şey. Ama tabii ki sadece Ankara merkezli düşünmüyorsunuz anladığım kadarıyla. Türkiye'nin farklı yerlerine de buna ben...
Türkiye, Türkiye'nin her yerine hizmet edecek şekilde bir çalışmamız var.
Peki yani sektörden hedefleriniz var mı? Önünüze koyduğunuzda hani e, siz işte bu yılı planlıyorsunuz, işte iki fizibilite raporu, fizibilite hazırlıyorsunuz ama bir Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedefleri var.
Evet.
Ki sektör olarak sizin de e, muhtemelen bir hedefleriniz, öngörüleriniz vardır. Kendinizi işte nerede görmek istiyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir?
Şimdi iki bin yirmi üç hedefleri için aslında kauçuk sektörü şu anda elinden gelen bütün çabayı harcıyor. Hiçbir sektör katma değeri bu kadar yüksek çalışmıyor. Ee, biz şu anda aldığımız, e, ithal ettiğimiz kauçuk iki, iki nokta altı milyar dolar, pardon iki nokta sekiz milyar dolar, ihraç ettiğimiz iki nokta altı milyar dolar. Bu görünen rakam, az önce söylemiştik. E, bunun yanında e, Türkiye içerisinde kullanılan kauçuk da var. Bunlar da bu rakamın içinden çıkardığınız zaman aşağı yukarı yüzde yüzle çalışan bir sektörden bahsediyoruz. Daha iyi ne, ne yapabiliriz? Bunun çalışmasını yapıyoruz. Bir Ar-Ge tesisi kurmak istiyoruz. Çünkü her üretimde bu bir işi tasarlayanlar aşağı yukarı paranın yüzde yetmişini kazanıyorlar. Bu bir işi üretenler, bir madde üretenler de bunun yüzde yirmisini kazanıyorlar. Biz bu işin tasarlayan kısmına geçmemiz lazım. Bu sadece kauçuk için değil, bütün sektörlerde. Dolayısıyla Ar-Ge konusunda çalışmamız lazım. Bununla ilgili e, geri dönüşüm tesisinin yanında bir de test merkezi kurma yönünde bir çabamız var. Bu test merkezini kurduktan sonra daha yeni ürünler, daha kaliteli ürünler ne yapabiliriz? Gerçek e, yüksek teknolojiyle çalışan sanayilerde nasıl beraber iş yapabiliriz? Bunun çabasına gireceğiz. Dolayısıyla iki bin yirmi üç hedefleri zor hedefler ama bu hedefler tutturulacaksa yüksek katma değerli ürünlerle tutturabileceksiniz, tutturulabilecektir. Biz de bu konuda çalışmak istiyoruz.
Ki bunlar e, ihracatın hani kilogram değeri olarak baktığımızda işte Türkiye ortalaması bir nokta altı dolar.
Evet.
Bizim e, bu sektördeki ortalamamız nedir?
Şu anda üç buçuk dolar gibi görünüyor.
Ki yani üç buçuk dolarda işte, e, İtalya'nın, Almanya, İtalya'yı geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Almanya'ya yakın e, bir değer oluyor.
Evet.
Bu da aslında hani biz diyoruz Türkiye'nin ihracatı beş yüz milyar dolar seviyesine çıkacak. Aslında bu tarz yöntemlerle çıkacak. Yani sattığınız ürünün kilogram değerini artırmanız gerekiyor.
Mutlaka. Bu da teknolojiyle ve yatırımla oluyor.
Türkiye'nin son e, bir dakikalık zamanımız var. Teknolojide diğer ülkelerden farklı bir yönü var mı? Bu işe ilişkin.
Teknoloji, bu işe ilişkin maalesef teknolojiyi biz üretemiyoruz. Ama üretilen teknolojiyi çok iyi kullanabiliyoruz.
Bizim teknolojiyi üretebilir hale gelmemiz lazım. Yani bu konuda yatırımlarımızı geliştirmemiz lazım.
Ee, Kayhan Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, bugün de Ekonomik Analiz programının sonuna geldik. OSTİM Kauçuk Teknolojileri Kümelenme Koordinatörü Doktor Kayhan Olanca Bey ile birlikte bu haftanın gündem başlıklarını değerlendirdik. Haftaya görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.